Orta Çağ Avrupa'sının kalbinde şövalye güç, cesaret ve onurun simgesiydi. Şövalyeler, toplumun en saygın ve korkulan figürleriydi. Onlar, sadece savaş alanında değil, aynı zamanda günlük yaşamda da önemli roller üstlenirlerdi. Zayıfların koruyucusu, adaletin şampiyonu ve krallığın savunucusuydu. Şövalyeler, halkın güvenliğini sağlamak ve adaleti tesis etmek için ellerinden geleni yaparlardı. Onların varlığı, toplumun huzur ve düzenini korumak için hayati öneme sahipti. Ama bu saygın unvana ulaşmanın yolu kolay değildi. Şövalye olmak, sadece fiziksel güç ve cesaret gerektirmezdi. Aynı zamanda zihinsel dayanıklılık ve ahlaki bütünlük de şarttı. Bu zorlu yolculuk, genç yaşlardan itibaren başlayan ve yıllar süren bir eğitim sürecini içerirdi. Yıllarca süren sıkı bir eğitim, sarsılmaz bir özveri ve şövalyelik kurallarına derin bir bağlılık gerektiren bir yolculuktu. Genç bir çocuk, önce bir uşak olarak hizmet eder, ardından bir silahşor olur ve nihayetinde şövalyelik unvanını kazanırdı. Bu süreç, fiziksel ve zihinsel olarak onları olgunlaştırırdı. Soylu ailelerde doğan erkek çocuklar, küçük yaşlardan itibaren şövalye olma hakkını kazanmak için zorlu bir yolculuğa çıkardı. Bu çocuklar, ailelerinin onurunu ve mirasını devam ettirmek için büyük bir sorumluluk taşırdı. Onların eğitimi, sadece savaş becerilerini değil, aynı zamanda ahlaki değerleri de kapsardı. Bu belgesel, Ortaçağ şövalyeliğinin büyüleyici dünyasına inecek, zorlu eğitimi, kutsal ritüelleri ve Orta Çağ'da bir şövalyenin zorlu yaşamını keşfedecek. Şövalyelerin günlük yaşamları, savaş hazırlıkları ve toplumsal rolleri hakkında derinlemesine bilgi edineceğiz. Şövalyeliğin evrimini, erken Orta Çağ'ın kaosundaki kökenlerinden nihai düşüşüne ve yeni ideallerin yükselişine kadar izleyeceğiz. Şövalyeliğin nasıl başladığını, nasıl geliştiğini ve zamanla nasıl değiştiğini göreceğiz. Ayrıca, şövalyeliğin modern dünyadaki etkilerini de inceleyeceğiz. Son olarak, şövalyeliğin kalıcı mirasını ve onur, cesaret ve şövalyelik gibi temel değerlerinin modern dünyada nasıl yankı bulmaya devam ettiğini inceleyeceğiz. Şövalyelik sadece bir unvan değil, aynı zamanda bir yaşam tarzı ve bir değerler bütünüydü. Bu değerler günümüzde de birçok insan tarafından benimsenmekte ve yaşatılmaktadır. Bir şövalye yetiştirmek, çocuklukta başlayan ve dini sembolizmle dolu, ciddi bir törenle sona eren titiz bir süreçti. Bu törenler, genç bir adamın şövalyelik unvanını kazanmasını ve topluma kabul edilmesini simgelerdi. Şövalyelik törenleri büyük bir saygı ve ciddiyetle gerçekleştirilirdi.
Çocuktan savaşçıya bu dönüşüm sadece fiziksel hünerle ilgili değildi. Karakter oluşturmak, sarsılmaz ahlaki değerler aşılamak ve genç bir adamı şövalyeliğin ideal bir örneği haline getirmekle ilgiliydi. Şövalyeler, sadece savaşçılar değil, aynı zamanda toplumun liderleri ve rol modelleriydi. Sadece soylularda doğanlar şövalyeliği takip etme fırsatına sahipti. Bu ayrıcalıklı sınıf, toplumun en üst katmanında yer alır ve büyük bir saygı görürdü. Soylular, çocuklarını en iyi şekilde eğitmek ve onları geleceğin şövalyeleri olarak yetiştirmek için ellerinden geleni yaparlardı. Bu genç erkek çocuklar için yol açıktı. Hayatlarını efendilerine, tanrılarına ve krallarına hizmet etmeye layık savaşçılar olmaya adamak. Onlar, toplumun en saygın ve onurlu üyeleri olarak kabul edilirlerdi. Şövalyelik, sadece bir meslek değil, aynı zamanda bir yaşam biçimiydi. yedi yaşında, bir çocuğun şövalyelik yolculuğu başlardı. Bu yaş, bir çocuğun hayatında önemli bir dönüm noktasıydı. O andan itibaren, çocuk sadece bir aile üyesi değil, aynı zamanda geleceğin bir savaşçısı olarak yetiştirilecekti. Genellikle bir akrabasının veya ailesinin yakın bir arkadaşının şatosunda yaşamaya gönderilirdi. Bu, çocuğun ailesinden ayrılarak yeni bir çevrede, yeni kurallarla yaşamaya başlaması anlamına gelirdi. Bu, uzun ve zorlu eğitiminin ilk aşaması olan bir sayfa olarak hayatının başlangıcını işaret ediyordu. Sayfa olarak, çocuğun görevi sadece hizmet etmek değil, aynı zamanda öğrenmek ve gelişmekti. Bir sayfa olarak yaşam gösterişli olmaktan çok uzaktı. Günlük görevler, temizlik, hizmet ve diğer ev işleri gibi basit ama önemli sorumlulukları içerirdi. Genç çocuğun şatonun lordu ve leydisine hizmet ettiği, bir soyludan beklenen uygun görgü kurallarını ve nezaketini öğrendiği yoğun bir öğrenme ve disiplin dönemiydi. Bu süreçte sayfa, soyluların yaşam tarzını ve beklentilerini yakından gözlemlememe fırsatı bulurdu. Sayfanın eğitimi sosyal inceliklerle sınırlı değildi. Aynı zamanda fiziksel dayanıklılık ve beceriler de geliştirilirdi. Aynı zamanda avlanma, doğan besleme ve tahta kılıç dövüşü gibi aktivitelerle gücünü, çevikliğini ve el-göz koordinasyonunu geliştirerek fiziksel eğitimine de başlardı. Bu aktiviteler, gelecekteki savaş becerilerinin temelini oluştururdu. Herhangi bir şövalye adayı için önemli bir beceri olan ata binmeyi öğrenirdi. At sırtında denge ve kontrol sağlamak, savaş alanında hayatta kalmanın anahtarıydı. Bu pratik becerilerin yanı sıra, sayfa din, müzik, edebiyat ve saray aşkı konusunda kapsamlı bir eğitim alırdı. Bu eğitim, sayfanın zihinsel ve duygusal gelişimini desteklerdi. Genellikle birden fazla dilde okumayı ve yazmayı öğrenir ve diplomasi ve müzakere sanatında eğitilirdi.
Bu beceriler, gelecekteki liderlik rollerinde hayati öneme sahipti. Bir sayfanın eğitimi, Ortaçağ saray hayatının karmaşıklığında ve savaş alanında yol alabilen çok yönlü bir birey yaratmak için tasarlanmıştı. Bu eğitim, sayfanın hem barış hem de savaş zamanlarında etkili olmasını sağlardı. Bu çıraklık dönemi, becerileri öğretmek kadar karakteri şekillendirmekle de ilgiliydi. Sayfanın kişisel gelişimi, gelecekteki başarılarının temelini oluştururdu. Sayfanın gelecekteki bir şövalyenin niteliklerini sergilemesi bekleniyordu. Onur, sadakat, nezaket, cesaret ve kadınlara saygı. Bu değerler, sayfanın günlük yaşamında ve görevlerinde sürekli olarak vurgulanırdı. Bu değerler, şövalye şövalyelerin hikayeleri, dini öğretiler ve sarayın şövalyeleri ve hanımları tarafından belirlenen örnekler aracılığıyla aşılandı. Bu hikayeler ve öğretiler, sayfanın ahlaki pusulasını şekillendirirdi ve onu gelecekteki zorluklara hazırlardı. on dört yaşına geldiğinde, sayfa bir silahtara dönüşürdü. Bu, genç bir çocuğun şövalyelik yolculuğunda önemli bir dönüm noktasıydı. Artık sadece bir öğrenci değil, aynı zamanda bir savaşçının gölgesinde büyüyen bir adaydı. Bu, silahtar bir şövalyenin kişisel yardımcısı haline geldiğinden, şövalyeliğe doğru önemli bir adımı işaret ediyordu. Silahtar şövalyenin zırhını giymesine yardım eder, savaş öncesi hazırlıklarında yanında olurdu. Şövalyeye her yere eşlik eder, zırhına, silahlarına ve atlarına bakardı. Bu görevler, silahtarın sorumluluk duygusunu ve dikkatini geliştirmesine yardımcı olurdu. Silahtarın görevleri sıradan olmaktan çok uzaktı. Şövalyeliğin pratiklerinde paha biçilmez uygulamalı deneyim sağladılar. Savaş sanatlarını öğrenmek için saatlerce süren yoğun eğitimler yapardı. Şövalyesinin dikkatli gözetimi altında, silahtar kılıç ustalığı, binicilik ve savaş stratejisi konusunda daha ileri eğitim alırdı. Bu eğitimler, onu gelecekteki savaşlara hazırlamak için tasarlanmıştı. Mızrak, savaş baltası ve topuz da dahil olmak üzere daha ağır silahları kullanmayı öğrenir ve becerilerini geliştirmek için sahte savaşlara ve turnuvalara katılırdı. Bu turnuvalar, gerçek savaşın bir provası gibiydi. Silahtarın eğitimi sadece fiziksel savaşın ötesine geçti. Savaşın stratejik yönlerini de öğrenirdi. Bu, onu sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir lider yapardı. Kuşatma sanatı, savaş alanı taktikleri ve savaş sırasında şövalyelerden beklenen davranış kuralları da dahil olmak üzere savaşın inceliklerini öğrenirdi.
Bu bilgiler, savaşın karmaşıklığını anlamasına yardımcı olurdu. Ayrıca, savaşın gerçeklerine maruz kalır, savaş alanında vahşete ve talep edilen fedakarlıklara ilk elden tanık olurdu. Bu deneyimler, onun cesaretini ve dayanıklılığını sınardı. Bu dönem aynı zamanda silahtarın karakterinin bir testiydi. Zorluklar karşısında nasıl tepki vereceği, onun gelecekteki bir şövalye olarak değerini belirlerdi. Şövalyesine, tehlike karşısında bile sarsılmaz bir sadakat ve itaat göstermesi bekleniyordu. Bu sadakat, onun en değerli erdemlerinden biri olacaktı. Korkusunu kontrol etmeyi, zorluklara katlanmayı ve başkalarının ihtiyaçlarını kendi ihtiyaçlarının önüne koymayı öğrenirdi. Bu, onun karakterini şekillendiren önemli bir dersti. Bu zorluklar sayesinde silahtarın karakteri yumuşardı ve onu bir şövalye olmanın getirdiği sorumluluklara ve fedakarlıklara hazırladı. Sonunda tüm bu çabalar, onu onurlu bir şövalye olarak taçlandırırdı.